Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Tara. Ben bunu aşağı yukarı yeni açtım sayılır. Ben bir denerken siz de benimle beraber deneyin. Kostümleri falan burada. Bazı kostümleri güzel. Güzel gözüküyor. Bir karakter de zaten güzel gözüküyor. Kötü bir karakter değil. Şu falan fena değil mesela. Neyse. Yavaştan oyunumuza geçelim. Benim burada zaten 4 alevim varmış. Yani 4 kere kazanmışım sizden önce. Tek hesaplaşma mı? Tek hesaplaşma oynayalım hadi. Yavaştan da başlayalım oyunumuza. Görelim bakalım neymiş bu Tara. Bu arada bu yeni gelen karakterle de oynayacağım bir ara aklımda. Onu da yakında görürsünüz. Şuradan hızlıca kutularımı alayım. Oraya vurabiliyor muyum ben? Vallahi 1-2 vurdum. Shadow öl. Şuradan bir yerden atlasam. Bu orta ne güzelmiş ya. Neredesiniz? Aha. Keserim. Bende mi kaldı o, görmedim ama. Ben öldürdüm diye sayıyorum. Neyse, kim öldürse öldü. Ben en azından hala hayattayız. Şuradan ikisini de keserim ben bunları. Sen de öl. Lan 4 canla kaçıyor. Öl lan. 4 canla beni öldürecek ya. Şurada bir tane cam var da oraya tekrar dönemem ben. Ah, ayı geliyor. Git lan. Üzerime üzerime geliyor manyak. Ha, burada ayının sahibini buldum. Öl. O hesaplaşmaya kaldık valla. Nerede o? Ultim var. Ultim var, çık dışarı, neredesin? Neredesin lan? Aha burada. Şu canın içinde keserim ben bunu. Can gitti ya. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? <laughs> Tertemiz kazandık ilk maçımızı. Güzel oldu. İyi maçtı. Oh. Tatmin oldum valla. İyi başladık Tara'yla. Aa, bunun alnındaki göz müymüş? Yeni fark ediyorum ben daha Tara'yı. Göz falan kırpınca fark ettim. Hemen bir maç daha atalım. Güzeldir o ya. Ben sevdim. Yakından özellikle çok vuruyor. Menzil de yüksek ama yakından daha çok vuruyor. Bir de içinden karşı tarafa geçirebiliyor. O güzel özellik. Şu kutuyla başlayayım ben. Al. Aldırtmam ki ben sana. Tamam, al al. Bir şey demedim. Şu kutuları da almam lazım. Şöyle vursam ikisini de vururum. Aynen öyle.
Şuna ben atlasam mı içeri doğru ya? Yavaş insan gibi gireyim ben. Hiç atlamayayım oraya. Biri falan çıkar şimdi yukarıdan, hiç uğraşamam. Sağda az canlı biri var da şurada savaş var diye buraya gittim. O. Ne var orada? Öl. Buldur. Şu boncuğu da alayım. Bul, ben seni keserim kanka, biliyorsun değil mi? Sen nasıl bir insansın ya? Bekle, ben de geliyorum. Ben yürüyerek geleceğim ama. Bul kaçma artık, dur dur. Bütün oyun kaçtı ya adam benden. Kaça kaça ikinci oldu ama helal olsun. İkinci maçımız da rahat geçtik. Bir maçta atalım mı acaba, başka modları mı denesek? Şuradan bir sürü görev yaptık yanlışlıkla. Ve çift hesaplaşma mı oynasak? Başka bir mod mu oynasak? Ne yapsak arkadaşlar? 5'e 5 knockout olsa 5'e 5 knockout oynardım da. Hadi bir de savaş topuna girelim. Tek hesaplaşmaya girelim. Savaş topuna bundan sonra gireriz. Çift hesaplaşmaya pardon. Tekten çıktık zaten. Şu Colt'la oynayasım var. Anam. Uçan top. Ne kadar çirkin bir karaktersin sen ya. Sen suda yürüyebiliyor muydun? Ya sen oradaki enerjiyi al. Ben sevmiyorum bu karakteri ya. Şu karşımdakini sevmiyorum. Duvardan falan yürüyor. Lan sen sudan gidiyorsun da ben nasıl geleceğim? Aha bedava can. Öl. Elprimo. Onu da indirdik. Sen nereye gidiyorsun ya? 7 oldun sen, bir gaza geldin. Öleceksin oralarda. Vallahi çok güçlendik. 10 oldu gücümüz. Aha burada. Öl öl öl. Öl küçük unicorn. Arkadaşın nerede? Arkadaşını göster. Az canım var, dur. Burada. <laughs> Çapraz ateşte bıraktık. Güzel oldu. Üçüncü maçımızda kazası belası kazandık. Bir de savaş topu oynuyorum. Şu anda istek gönderelim Cyrex'e. Belki yayında falan kendini görür. Videodan kendini izler.
Bir de savaş topu oynayalım artık. Vakti geldi. Hiç savaş topu oynamadık bugüne kadar. Kayıtta en azından. Ben bir iki oynamıştım da. Şu karakterlerimi de göstereyim arkadaşlar. Buradan oynamamı istediğiniz varsa tekrar belirtirsiniz. Gerçi siz belirtene kadar ben daha 2-3 tane daha karakter açıyorum ama oynamamı istediğiniz olursa belirtirsiniz. Bir sonraki videoda da ona bakarız. Anlaştıysak girelim savaşa hemen. Kanka videoyu beğenip abone olmadıysan da ayıp yani. Onları da bu hemen boncuklara tıkla oradaki her şeye. Ben de savaşa başlayayım. Bırakın lan topu. Ne ara öldüm ben ya. Çok vurduk ama. Ah, gol oluyor. Gidin nerede oynayın lan. Şuradan bir gol atayım mı? Nerede kale nerede? At onu. Kaleye vuracaksın, kaleye vuracaksın. Nereye gidiyorsun? Kaleye vuracaksın. Topu çıkardı ya çizgiden. Nasıl bir insansın sen? Top nerede? Vur top kaleye. Öleceğiz. Şuradan bir Allah'ın kulu topu kaleye atamadım ya. Ultim de gelmiş. Gol yiyeceğiz şimdi. Çok hasar yiyorum ya. Ultimi bekletiyorum arkadaşlar gol olduktan sonrası için ama atmam gerekebilir. Herkes böyle topluyken benim ultim daha çok iş yapıyor. Git artık at. Vur top kaleye. Allah'ın cezası. Atacağım ultimi, yapacak bir şey yok. Ha, zaten bir daha geldi. İyi oldu. Yine golü ben attım. Bunların yapacağı yok. Hemen şöyle bir ulti atayım ben buraya. Öl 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 öl. Oh, hepsini kestik. Vallahi çok iyi oldu. Boş kaleyi de atarsın herhalde artık. Cenker. Oyunu kazandırdık ya. Bu değil de en sonki hareketim oyunu kazandırdı. Gol değil. Aa, bir maçla yaparız ya. Daha çok mu erken? Daha bir 8 dakika anca olmuş. Bir maç daha yapar mıyız diye düşünüyorum şu anda. Sanki yaparız gibi. Ne oynasak ama? Savaş topundan mı devam etsek? Bir knockout mı oynasak? Göz kırptım knockout'ta. Hadi bir de knockout'a girelim. Kısa olmuş video. Normalde burada bitirecektim ama bir kere daha görelim bir tarayı. Şunun 5'e 5 olsa çok keyifli bunun 5'e 5'i de. Her zaman da çıkmıyor 5'e 5 knockout.
Şu alev atan karakter de çok iyi. Onu da alacağım. Orada Colt var ya. Colt öl. Sen çok vuruyorsun. Primo kaçma. Yorgun öleceksin Primo, kaçma. Kill vermeden kazandık valla. Var mı buralarda kimse? Gel Primo. Öldü mü o? Güzel. Boşa bir ulti attım. <laughs> O da öldü. Vallahi tertemiz kazandık. Bu ne ya? 20 saniyede oyun bitti. Güzel vurmuş ha burada. Bir kill mi alabildim gerçekten? Bizimkiler bırakmadı ya. Yam yam gibi oynadılar. Bir sonraki video Colt videosu olabilir. Onun da ipucunu vereyim yavaştan. Ya da Angelo da olabilir. Neyse arkadaşlar. Şu boncukları toplarken videoyu da yavaştan kapatalım. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ki ben de devamını atabileyim. Brawl Stars'ta bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Şimdilik hoşça kalın. Esen kalın.